Merhaba arkadaşlar, The Futbol YouTube kanalına hoş geldiniz. İngiltere Premier Ligi ekiplerinden Leicester City, Çağlar Söyüncü'den sonra bir milli futbolcuyu daha kadrosuna katmak üzere. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Leicester City, İtalya Serie A Ligi ekiplerinden Roma forması giyen milli futbolcu Cengiz Ünder ile kiralık olarak anlaşmaya vardı. Anlaşmaya göre Tilkilerin Cengiz Ünder için İtalyan ekibine 3 milyon euro ödeyecek. Ayrıca sözleşmede satın alma opsiyonunun olduğu ve bu opsiyonun da 24 milyon euro olduğu belirtildi. Eğer bu transfer gerçekleşirse Çağlar Söyüncü'den sonra Cengiz Ünder de Leicester City forması giyecek. Öte yandan bu transferin olması durumunda Cengiz Ünder Leicester City'de forma giyen 3. Türk oyuncu olacak. Bilindiği üzere eski futbolcu Mustafa İzzet 1996-2004 yılları arasında Leicester City forması giymişti. Cengiz Ünder 2017 yılında Medipol Başakşehir'den Roma'ya 14 milyon 250 bin euroya transfer olmuştu. 23 yaşındaki oyuncu Çağlar Söyüncü ile Altınordu'da beraber forma giymişti. Transfer gerçekleşirse Çağlar ve Cengiz yeniden bir araya gelmiş olacak.
Voglio sapere chi è più veloce tra loro due.
Chi sarebbe più veloce tra voi due, Salah o te?
Abi, Türkçe anlatacak.
Salah ya da sen hanginiz daha hızlısınızdır diyor ikisi arasında. <laughs> Una doppia traduzione per chi non abbia capito italiano.
Però sei stato reattivo.
Sì.
Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.
Head or your heart, I bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing.